ÖSYM'nin her yıl sorduğu sorulardan biri de pozitif ve negatif sayılardır ki sorduğu bir sorunun tıpkısının çok benzeri. Baktık sorumuza. Sıfırdan farklı x, y gerçel sayıları için üç tane ifade var. Bu sayılardan hiçbiri negatif sayı değildir. Buraya dikkat. Buna göre üç tane madde var. İfadelerinden hangileri kesinlikle negatif sayıdır diye sormuş ki sorunun en önemli püf noktası, burayı doğru anlarsan çözdüreceği yer negatif sayı değildir. Negatif değilse pozitiftir deme. Pozitiftir veya sıfırdır. Yani büyük eşit sıfırdır, büyük eşit sıfırdır, büyük eşit sıfırdır. Buradan x büyük eşittir y gelir. Buradan y büyük eşittir x gelir. Sonuç olarak x ve y birbirine eşittir. X ve y birbirine eşit. Yukarıda da sıfırdan farklı dediği için farklıdır sıfır dedim. O halde x artı y'nin sıfırdan büyük eşit olması demek. X ve y yerine birbirlerini yazabildiğime göre y yerine x yazarsam iki x büyüktür sıfır demektir. Kısaca x de sıfırdan büyüktür, y de sıfırdan büyüktür ve sıfırdan farklıdırlar. Baktım x çarpı y, x'i de sıfırdan büyük olduğuna göre çarpımları da sıfırdan büyük olur. Negatif olamaz. iki x eksi y, y yerine x yazarsam iki x eksi x olur ki x kalır, x sıfırdan büyüktür, negatif olamaz. X eksi iki y'de y gördüğüm yere x yazarım ki buradan eksi x kalır cevabım. E x sıfırdan büyükse eksi x sıfırdan küçüktür. Yani kesinlikle üçüncü madde ne olacaktır? Negatif olacaktır. Doğru cevabım yalnız üçte C seçeneğidir dedim. Videoyu beğenmeyi unutma. Artı bir net için sorular gelecek.